Torbayı cihaza koyup bir daha geçer misiniz?
Al, oldu mu?
Üstünüzdeki metal eşyaları şuraya bırakıp bir daha geçer misiniz?
Yok, onu yapmayayım istiyorsan.
Alalım kaydını beyefendi, çıkışta teslim ederiz.
Almayalım kaydını beyefendi. Müşteri değilim. Arkadaşım burada çalışıyor beyefendi.
Onu arayalım o zaman. Nerede çalışıyor?
Bilmem, yeni girdi. Sorayım.
Hop hop hop, dur orada. Amirimi çağırıyorum.
Abartma lan, arkadaşım burada, çağıracağım.
Amirim, çok acil C kapısına gelir misiniz?
Vay anasını, amma tırsakmışsınız be. Çağır anasını satayım. Kaldır ayağı her yeri. Bu ne lan? Korkak. Nerede lan amirin? Amirin nerede? Nerede? Nerede lan amirin?
Buradayım. Buradayım abi.
Ne lan bu hal?
Ne yapayım abi? Fena para da vermiyorlar.